Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Sizlere bugün ölü toprağıyla yapılan büyülerin bozulmasını anlatacağım. Bu yapacağımız işlem üzerinize yapılmış olan bütün o tarz büyüleri bozar ve sizi olumlu bir hale getirir. Bu yazdığımız kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Tabii bunu yapmadan önce isim, doğum tarihi ve anne isminizi yazın. Dediğim gibi işleminizi yapın ve ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim de Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşırlarsa hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazmaları yeterlidir. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere çocuğunuzun huzurlu ve güvenli şekilde büyümesi için yapılacak olan işlemi paylaşıyorum. Bu işlem çok olumlu, hayırlı ve günah olmayan bir işlemdir kesinlikle. Nokta koyduğum yere adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsunuz çocuğun. Daha sonra bu kağıdı toprağa gömüyorsunuz. yirmi yirmi beş gün içinde evin içinde huzur ve sıkıntının, problemin kalktığını göreceksinizdir. Ama bu işlemi yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Size yardımcı olun. Tek yapmanız gereken Ercüment Hocam Instagram kanalından bize yazmak.